Herkese GTA Liberty City Stories'ın yepyeni bölümünden daha merhabalar. Ben Makkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden GTA Liberty City Stories'e devam edeceğiz. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız en son Salvatore ile şehirden kaçmıştık. İkinci şehir olan bu yere gelmiştik. Bu yerin adını bilmiyorum. İşte bu şehre gelmiştik. Şimdi bu bölümde sizlerle beraber kaldığımız yerden hikayemize devam edeceğiz. Şöyle dışarı çıkalım. Biraz şehirde gezelim bakalım. Belki görev açılır, o sırada biri bizi arar. Aha, polis hırsızı kovalıyor. Polise yardım, polise yardım. Ağzına koydum ya. Heh. Aha, kim arıyor?
Tony, it's Sal.
Heh, Salvatore ne oldu?
Talk, but I don't trust your cell phones for shit. I'll call you on the public phone outside the courthouse.
Ha, mahkeme binasının dışındaki telefonla seni arayacağım. Tamamdır. Gidelim oraya. Oğlum şehir yaşayan bir şehir lan. Bak taksi falan durdurdu kadın. Hadi bakalım gidelim. Şimdi videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle bir tık oyunun sesini kısalım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi ah dur, şu Banshee'yi alalım hocam. Şu araba ne kadar hızlı gidiyor lan. Aa dur, burada da var. Ara bakalım hocam. Selamünaleyküm. Parktaki yürüyüş. Hadi bakalım.
Yeah, it's Tony.
That bastard mayor is fucking with me.
Halen daha seninle mi uğraşıyor lan o belediye başkanı?
Relax, I'll take him out of the equation.
You're a good boy, Tony.
Ha. Şimdi belediye başkanı yürüyor orada. Evet.
That fat fuck should be taking slowly running the park.
Şişman parkta günlük koşusunu yapacak.
Make sure he's out of breath.
Bir daha sonsuza dek nefes almayınca emin ol.
Oh yeah, get his phone.
Ha, bir de telefonunu alacağız. Belediye başkanı R.C. Hole'ü öldür. Arabayla gitsek daha iyi olur bence. Dikkatli ol, parka silahlı girersen seni vururlar. Arabalı girersem ne olur? Evet, halen daha sıkıyorlar. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Ha ha ha. Kaç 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 kaç. Güzel. Koş koş koş. Ver hocam şunu. Kaç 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 kaç. Şunu da al. Let's go let's go let's go. Al şu telefonu. Koş. Bin şu arabaya. Let's go. Belediye başkanını çok kolay alt ettik. Şuradaki canı alayım ben bir. Aşırı kolay oldu lan. Şu canı ver hocam. Güzel. Aa, arabayla beni takip ediyor. Kaç. Hocam aslında şunları alıp silahlarını alsak çok güzel olacak.
Heh. Gel gel gel. Ver bakayım sen şunu hele. Bu ne değişik bir silahmış lan. İlk defa GTA serisinde böyle bir silah görüyorum. Uy, bu araba ne? Çita mı lan bu? İnşallah çita değildir. Yok, Deimos diye bir araba. Çok değişikmiş. İlk defa görüyorum. Oha. Harbi ilk defa görüyorum lan bu arabayı. Güzelmiş ha. Şimdi hocam. O kadar koskoca belediye başkanını öldürdük. Bizi bir yıldız polis kovalıyor ya. Güzel. Çok basit oldu ya bu görev. Az kalsın ölecektik ama. Bir de 1500 Sweet kıyafeti artık evde bulunan. O neymiş lan? Sweets. Aa, burada görev var. Bekle. Önce bir kıyafetimizi giyelim hocam. Günlük kıyafetler. Leone takım elbisesi. Tulum. İntikam meleği. Sweets. Ha, sweet. Lan normal sweet. Tamam anasını. Ben de sweet. Allah Allah. Neyse biz göreve girelim. Tony'yi aileden... Aha.
Tony, few of the guys
Tony. Adamlarımdan birkaçı seninle iletişime geçecek.
sure you're around.
Geldiklerinde yakınlarda ol.
Ciao.
Görüşürüz. Salvatore. Aha, ne oluyor lan?
Hey, Tony, get in. Come on, we're going for a ride. Come on, get in, you're driving. Mickey, what's up? Come on, Cipriani, what do you think, I'm here to whack you?
Hocam en son böyle birini aldığımızda JD'yi almıştık. Onu da öldürmüştük yani. O yüzden pek size güvenemiyorum ama hadi bakalım. Umarım bize Salvatore ihanet etmez. Bakacağız. Göreceğiz. Hadi bakalım. Abiciğim öyle bir dönüş mü olur ya? Genişten öyle bir... Ben bir şey demiyorum ya. Neyse sürelim. Ana pizza görevi falan yapabiliyoruz mu lan oyunda? Pizza şeyi var. Pizza arabası var. Yaparsak çok güzel olur ha. Uy, bu araba ne lan? Mustang gibi. Çok güzelmiş. Ford Mustang'e benziyor. Eski kasa. 2002 kasa. Ford Mustang'ler var ya, ona benziyor.
Salvatore's just down there.
Hocam çok kötü tuzağa düşeceğiz gibime geliyor ama hadi hayırlısı.
Madonna me, what are you waiting for?
Hocam bir şey diyeyim mi? Bu iş hiç hayırlı değil.
Tony, my boy, today's the day you meet.
Bugün aileden olacaksın.
Oh, Salvatore, I'm Mr. Leone. Our mama's been waiting.
For this day.
Hocam bizi ihanet edecekler, ben güvenmiyorum ya. Aha harbi aileden olacağız lan herhalde. Oğlum hiç güvenmiyorum biliyorsunuz mu?
Tony, thanks. I'll be in touch.
Evet, hiçbir bok yapmadan 2000 liramızı aldık, çok güzel. Şu arabayı alsam aslında çok güzel olacak. Gözden kaybolmadan. Hiçbir şey yapmadan 2000 dolar aldık, evet. Hocam şu arabayı versene bana, Ford Mustang'e benziyor. İnşallah sesi de öyledir. Ah be, sesi öyle değilmiş ama güzel. Ghost. Hayalet. V8 motormuş. Güzel güzel. Bunu biz garajımıza koyalım hocam. Ulan bana ihanet edecekler sandım da bir şey olmadı. Bunu şöyle garajımıza koyalım. Kalsın burada. Şimdi bir çok saçma bir görevdi. Ben böyle bana ihanet edecekler falan dedim. Ellerinde silah vardı. Tedirgin oldum da. Bir şey yapmadılar hayret. Ne oluyor lan, bunlar kim?
Yeah. It's Sal. Listen, the Forellis had
Belediye başkanı Hole Forelli'lerin elinde. Ama belediyenin kontrolünü biz almalıyız. Ha. Ofise girmek için her şey yapacak büyük bir iş adamı tanıyorum. Kendisi tam bir it. Bu yüzden bu iş için oldukça uygun. Seçimi bizim için kazanmasını sağlayacağımı söyledim. Ha. Bana mı sıkıyor lan onlar? Bana sıkıyorlar, kaç. Lan ben ne yaptım size? Tanımıyorum bile. Kim arıyor ya?
Tony Cipriani here.
Tony, it's your mom.
Ya ne oldu anne, dur.
I just heard you've been made. I never doubted you for a second, son. And seeing as how your farm is proving
Ah lan, ilk defa bizi takdir ediyor.
that contract I put on you. Let's just put it behind us.
Aa, tetikçileri geri çekti.
I only did it with your best interest at heart.
Eyvallah eyvallah.
What kind of a son makes his ma go to such lengths? See you soon.
Şu adam niye orada bana bakıyor lan?
Forget
Unutmam unutmam. Antonio kıyafeti artık evde bulunabilir. Oy ne diyorsun? Gidelim bakalım. Lavuk ya. 2 saattir uzaktan bana bakıyorsun. Görmedim sanıyorsun. Hocam aslında tabanca alsak çok daha mantıklı ya. Bizim bu elimizdeki şey. Hatta revolver kullanacağız lan. Ablam çekil. Şöyle bir arabayı koyalım biz garajımıza. Aynı arabayı getirdik hocam. Çaktırmayın. Şimdi Antonio kıyafet. Antonio Montana. Hadi bakalım. Nasıl bir kıyafetmiş?
Aha Antonio. Birazcık buna takılak lan. Dur bekle. My name is Antonio Montana. Öyle miydi lan? Antonio Montana diyordu değil mi? Hey hey hey. Oğlum göğüs kasımıza bak be. Let's go. Gidelim şimdi. D görevine. Bize bir araba lazım. Şu arabalar garajda kalsın ya. Onlara karışmış. Hatta çeyizime mi saklıyordum hocam? Ver. Ver götünüm ver. Şimdi ablam çekil. Şu D görevine gidelim bakalım bize ne görev verecekler. Bir işçi adamla anlaşmış. Belediye başkanı olacakmış o da. İş adamı. İşçi adam ne lan? İşçi adamla iş adamı arasında çok büyük fark var ya. Çekilin oradan. Aa şey mi lan? Yoksa Donald Love mu? Harbi mi lan Donald Love'a? Hadi bakalım Donald Love'a geldik galiba. Morg Partisi adayı.
2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 3. Antonio, how wonderful to see you!
What's going on?
We're having a party, dear boy, a party. Yes, a morgue party. The first of the season.
Whoa, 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 whoa. What the fuck you talking about? A morgue party?
We're gonna have quite a night tonight. But first, we need to go and pick up the guests. Come, before our guests get bored to death. No pun intended. Because they're dead, you know. Our guest of honor is taking a little trip to the pathology labs. Let's not keep him waiting.
Şimdi hedefine ulaşmadan önce cenaze aracını çal diyor da bizim arabayı kaçırmışlar hocam. Bizim araba nerede ama? Motorla gideceğiz ananı. Lan araba kaçıyor. Boku yedik. Neyse şu Amerikan motoruyla öf öf. Karizmaya bak. Let's go, ben bunu da alırım lan. Bas şimdi hocam bas. İnşallah önüme birisi çıkmaz. Birisi çıkarsa çünkü çok kötü toslarım, fren de tutmuyor. Amerikan motoru olduğu için frenler biraz tutmuyor. Anlarsınız ya. Hocam durun aman inşallah bu tarafa gelir de. Yes, bu tarafa geliyor. Güzel. Dur lan. Lan sana dur emrini verdim. Köpek seni.
Bu niye durmuyor hocam? Hocam ben buna... Koş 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 koş. Aa, yes be. Tuttuk. İn lan arabadan köpek seni. Bu galiba belediye başkanının arabası mı, cenazesi mi lan? Allah. Az kalsın patlatıyorlardı tekerleklerimizi. Şimdi benim bu arabayı paint'e sokmam lazım. Şöyle şu ara sokaktan girelim hocam. Askeri araba falan var lan burada. Bura nere? Aha. Drill. One minute, one minute, one minute. Güzel. Burası silahçının arka tarafı. Aha el bombası. Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz durmadan çatışırdık. Helikopter buraya nasıl girdi lan? Benden kaçarak saklanabileceğini mi sanıyorsun dedi helikopter de. Hocam sen buraya nasıl girdin lan? Sıkıntı yok. Şöyle şuradan. Ben niye bu yola girdim ki hocam? Arkadaşlar bu yolu yapan arkadaş bir tık sıkıntılıymış. Merhaba ablam. Yazık oldu bir tık. Polisler içimizden geçti. Cenaze düşecek şimdi. Aa, arka kapı açıldı. İnşallah düşmez. Kapa lan kapıyı. Evet. Hocam polis arabasının içindeki polis mi lan? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ulan cenaze taşıyoruz. Az saygınız olsun köpekler. Hadi, hadi şimdi tanıyın. Hadi şimdi tanıyın lan bizi. Arabanın rengi değişmedi ama neyse. Aracı Donald'ın garajına götür. Donald Love ne kadar geçti lan? Fark ettiniz mi ara sahnede? Ara sahnede mikrofonum bu arada kapanmış. Fark etmedim. Boş boş konuştum. Harbiden Donald Love'muş D görevi. 3 oyunda da var ya. GTA Vice City'de var. GTA 3'te var. GTA Liberty City Stories'te de vardı. Adamı 3 oyuna da koymuşlar harbi. Şimdi Donald Love'un garajı neredeydi hocam? Ulan vites attan araba patlayacak. Şimdi evet burası. Neresi hocam? Aha da burası. Ha, hatırladım da burayı. Buradan bir tane şey çıkmıştı. Güvenlik aracı çıkmıştı. GTA 3'te onu koruyorduk. Hatırladım bu görev, bu şeyi, yeri. Güzel.
1000 dolarımızı aldık hocam. Çok güzel. Dur şu Banshee'yi alırsak çok güzel. İnşallah kırmızı ışık yanar. Aa, telefon çalıyor. Bir dakika, benim telefon çalıyor. Diri di di diri di di diri di di di. Şu haritadaki şey işareti ne lan? Bak burada telefon görevi var. Şurada D görevi var. Haritada bir de zil işareti çıktı. Zil işareti de ne bilmiyorum. O ne lan, bir bakalım. Ha, kilise. Kilisede ne yapacağız lan? Tanrı'ya dua. Gidelim bakalım ne yapacağız. Günahlarımızdan arınma. Liberty City'deki gizli teşkilat. Hadi bakalım. Papayla mı konuşacağız oğlum?
Forgive me, Father, for I have sinned.
Shit, the devil's hit pay dirt with you, Antonio. Now, either you can go off and say Hail Marys, or you can do the Lord's dirty work.
No, the second option's more my bag.
Some poor sinner confessed to
Bazı zavallı günahkarlar ülkemizin en iyi sporcularının doping yaptığını yazdığı bir rapor uydurduğunu iddia etti.
this doesn't the FBI.
Bunu FBI'ye vermesini durdurursan masum insanların kariyerleri kurtulacak.
Already done, Father.
Ha, güzel. Birazcık da iyilik yapalım ya. Adamı öldürüp iyilik yapıyoruz ama neyse. Suç mahalline gidip bir FBI arabası çal. Ardından saat 4.40'dan önce buluşma noktasına git. Şimdi olay yerine intikal ediyorum Aylin. Olay yerine yakınım. Bas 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 bas. Ulan suç yeri nere? Heh, bura. Köprü üstüne mi çıkacağız ya? Abi oraya ben nasıl çıkacağım? Oraya nereden çıkarım ki? Şuradan çıkacağız. Açılın hocam. Şöyle. Yapacağınız yere tüküreyim ya. Buradan giriş var mı lan? Buradan var. Tamam, let's go. Şimdi FBI arabasını buradan çalacağız. Aa, gördüm olay yerini. Galiba burada.
You want it the hard way.
<laughs> Abi polis oraya pustu. Hayır. Hayır. Bile bile yandı yüreğim. Açılın lan. Bas. Olay yerine yakınım Aylin. Aylin ağzıma tükürüyorlar. Bir dakikam var. O polisten kurtulduk, güzel. Aa tamam, geldim. Geldim geldim geldim. Vallahi bastım, vallahi bastım. Amca çekil ya. Araba patlayacak.
Aa vallahi geldim, vallahi geldim, vallahi geldim. Heh, bin bakayım lan. Köpek seni. Bin.
You're early. Hey.
Erkenciyiz hocam. Aa nereye kaçıyorsun? Ağzına sıçarım senin. Ver lan onu. Liberty Tree'ye götüreceğiz. Hocam verin bakayım siz şu mermileri. Bize yeni bir araba lazım. Bu arabanın dumanı çıkıyor ha. Bu tamam güzel. Bu yeni. Kaç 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 kaç. Run Forrest run. Şuradan geçtik. Güzel. Takip ediliyor muyuz? Ediliyoruz. Şuradan bir drift atarsak hepsinden kurtuluruz. Aynen, Allahu Ekber. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyiz, iyiyiz. Ablam çekil. Şöyle şuradan aradan girmem lazım. Burası mı lan mekan? Ana burada da hatırlarsanız manyak bombacı mülayimler vardı. O yer. Hihihi diye bize koşturuyorlardı GTA 3'te. Güzel, bu görevi de yaptık. Evet efendim, bu bölümde burada kalalım. Bir sonraki bölümde sizlerle beraber kaldığımız yerden hikayemize devam ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Bu sayede de daha çok güzel insana videolarımız ulaşmış olur. Bir sonraki bölümde görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın. Bay bay.